Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Nordic Semiconductor firması tarafından geliştirilmiş 2.4 GHz ile 2.525 GHz frekansları arasında kablosuz haberleşme gerçekleştirebilen çok kullanışlı bir haberleşme modülünün bağlantısının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Haydi başlayalım. 2 adet bağlantı yapacağız. İki bağlantı için de Arduino Nano'nun aynı pinlerini kullanacağız. İlk olarak geleneksel bağlantı yöntemiyle devremizi oluşturalım. Bağlantımız tamamlandı. Şimdi de Arkış Mühendislik tarafından geliştirilen nRF-Nano Development-Kit devre kartını kullanarak bağlantımızı oluşturalım. Bağlantımız tamamlandı. nRF-Nano Development Kit'imiz görüldüğü gibi jumper karmaşasını ortadan kaldırmaktadır. Jumperlar yerlerinden kolayca çıkabilirler. Ancak modülümüz sizlere güvenli bağlantı sağlamaktadır. Küçük tasarımı sayesinde kendi projelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kart üzerinde montajı kolaylaştırmak için 4 adet delik bulunmaktadır. Bu kitle birlikte başka herhangi bir adaptöre ihtiyacınız yoktur. NRF ve Arduino Nano'yu yerlerine taktığınızda kullanıma başlayabilirsiniz. Ayrıca kit üzerinde Arduino Nano'nun bütün pinlerini kullanabileceğiniz dişi bir soket de bulunmaktadır. Kit ve NRF hakkında daha detaylı bilgi için arkış.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Zaman içerisinde daha farklı ürünlerle karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.